Galatasaray Kulübü, Beşiktaş Kongre Divan Başkanı Ahmet Akpınar'ın genel kuruldaki sözlerinden dolayı resmi olarak Serdal Adalı'yı tebrik etmeyecek. Beşiktaş'ta seçim sonuçlandı. Siyah beyazlılarda Serdal Adalı yeni başkan oldu. Beşiktaş Kulübü'nün olağanüstü genel kurulunda sekiz bin dokuz yüz bir oy alan Serdal Adalı, üç bin altı yüz otuz yedi oy alan rakibi Hüseyin Yücel'i geride bırakarak başkanlığa seçildi. Beşiktaş Kulübü'nün olağanüstü seçimli genel kurulunda Hüseyin Yücel'i geride bırakan Serdal Adalı başkanlığa seçildi. Sinan Erdem Spor Salonu'nda gerçekleştirilen kongrede oy sayımı işlemi tamamlandı. Toplam yirmi beş sandıkta da Hüseyin Yücel'i geçen ve oyların sekiz bin dokuz yüz birini alan Serdal Adalı başkanlığa seçildi. Hüseyin Yücel ise üç bin altı yüz otuz yedi oy aldı. Seçimde farkın açılmasının ardından başkan adayı Hüseyin Yücel, Serdal Adalı'yı tebrik ederek salondan ayrıldı. Serdal Adalı'dan zafer konuşması Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Onursal Başkanımız Süleyman Seba'yı saygı ve rahmetle anarak başlamak istiyorum. Öncelikle aileme, iki gün sonra kırkıncı yılımızı kutlayacağımız hayattaki en büyük destekçim ve benim yüzümden başına gelmedik kalmayan, desteğini esirgemeyen eşime teşekkür ediyorum. Çok özel bir teşekkürüm var. üç Temmuz sürecinde hain terör örgütü tarafından düzenlenen kumpas nedeniyle benimle beraber cezaevinde bulunan Tayfur Havutçu kardeşim, eşi Neslihan kardeşim, Ahmet Ateş kardeşim ve ailelerine teşekkür ediyorum.